Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 1-7 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hafta içerisinde Yay burcunda ilerleyen gezegenlerimiz sizin biraz daha bu haftayı sakin geçirme isteğinizin artabileceğini işaret ediyor. Güneş, Venüs, Merkür Yay burcunda ilerlerken aslında günlük hayatınızı biraz rutinlerinizi, alışkanlıklarınızı gözden geçirebilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Kısa bir tatil, dinlenmek veya ruhsal veya bedensel bir sorununuzu şifalandırmak için aslında bu haftayı değerlendirmeniz mümkün. Hafta içerisinde Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter'le Yay burcunda ilerleyen Venüs'ün olumlu açısı özellikle günlük hayatınızdaki problemler veya bir sağlık sorununuzun şifalanması için, tedavi olmak için de çok uygun enerjiler ortaya çıkarıyor. Ya da maddi bir sorununuzu da çözüme kavuşturabilirsiniz. 5 Aralık'ta Mars Kova burcuna geçecek. Mars 12 Ocak'a kadar Kova burcunda kalacak. Bu dönem içerisinde özellikle maddi konularda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü bazı harcamalar olabilir, harcamalar artabilir. Para ile ilgili mücadeleler biraz daha yoğunlaşabilir günlük hayatınızda. 6 Aralık'ta İkizler Burcu'nda dolunay var. 5 Aralık'ta Ay İkizler Burcu'na geçince artık dolunay enerjileri de yoğun olarak hissedilmeye başlayacak. İkizler Burcu dolunayı ile beraber yine günlük hayatınız, yaşamınız, çalışma koşullarınız, genel sağlığınız, alışkanlıklarınız, bu alanda bazı dönüşümler yaşamanız mümkün. Özellikle bir diyete başlamak, beslenme programınızı değiştirmek, var olan bir sağlık sorununun tedavisi için uygun şartlar gündeme gelebilir. Tabii ki dolunay döneminde sağlığınız biraz hassas olabilir. Soğuk algınlıkları, grip gibi konulara biraz daha dikkatli yaklaşmalısınız. Dinlenmeye özen gösterin bu hafta içerisinde. Çok fazla çalışıp kendinizi yormamaya çalışın. Beslenmenize dikkat edin. Zararlı alışkanlıklar, bağımlılıklar varsa onlardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili gelişmeler olabilir. Bu evde size yardım eden bir eleman olabilir veya işte yanınızda çalışan bir kişi olabilir. Onunla ilgili gelişmeler olabilir. Evcil hayvanlarınız, onların sağlıkları, genel koşulları ile ilgili bazı gelişmeler olabilir veya yeni bir evcil hayvan edinebilirsiniz bu dönemde. Evet, hafta içerisindeki genel etkiler böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.